Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus efsanesinin en son 2025 versiyonu Seus TT 2030 15 programlı ve 2025 versiyonu, bakın yeni, yeni kasa Business. Cihazımız iki düğmeli 15 programlı altın, gümüş, elmas, dere yatağı, kaya kasası, para, boşluk ve sondajcı abiler için söylüyorum. Su, sondaj, boşluk şeyinde 400 metreye kadar derinlik ve 400 metreye kadar su bulma imkanınız var. Bu ürünü yaklaşık 8 aydan beri satışını yapıyoruz. Eski versiyonu, eski kasasını. Bu yeni bir ürün ve eski modelde Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Sağlam bir cihazdır. Tam bir efsanedir. 9 voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Çöpe atılan piller bunlar. 4 antenli, antenlerin sıralaması yok. Arkadaşlar bu ürünü hedefdedektör.com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitli vade fark eklemeden satın alabilirsiniz. Veyahut da PTT ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Arkadaşlar Hedef Dedektör dile kolay 46. senemiz. 46 seneden beri yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43, Karaköy, İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. Bakın arkadaşlar, yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmaya bakınız. Çünkü malum yaz aylarında çıkarlar, kış aylarında kaybolurlar. Ve Tayvan malı pointerimiz de geldi. Mükemmel bir derinlik. 5, 10, 15, yani maksimum objenin büyüklüğüne göre 15 santimden derinlik alma imkanınız var. Bu ürünü de hedefdedektör.com sitemizden kredi kartına taksitli veyahut da PTT ile gönderip kutunun içine bakarsınız. Bakın hediye değil, satın alıyorsunuz. Kutunun içine baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar arazi kısa bir test çalışması yapalım. Cihazın iki tane düğmesi var. On off düğmesinden açıyoruz. Programdan altına getiriyoruz. Enter diyoruz. Define amaçlı kaya kasası dere yataklarında antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Yani bunu daha önce de anlattım. Antenler kapalıyken derinlik 2 metredir. Gömünün üzerine geldi cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metrede. Dönmüyorsa en son boğum 10 metredir. Şimdi arazi kısa test çalışmasında mesafeyi alıyor, uzaklaşıyorum biraz. Bakın arkadaşlar, altın ve gümüş testimizde test amaçlı cihaz nasıl tepki veriyor, nasıl şey yapıyor onu öğretiyoruz. Ve gömdük, altını gümüşü gömdük. Cihaz üzerine geldiğinde nasıl stabil bir şekilde dönüyor onu anlatacağım.
Stabil bir şekilde tuttuğumuz zaman cihaz taramasını yapıyor. Altın neredeyse o yönünü veriyor. Şimdi ben tam tersi zıt yönde yürüyorum. Bakın yürüdükçe cihaz kendini atıyor. Yani altını geçtin diyor. Ne yapıyoruz? Üzerine doğru gidiyoruz. Üzerine doğru gittiğimizde de normal sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde cihaz dönüşünü yapıyor. Bakın arkadaşlar, normal alt şeyi koyduk buraya cihazımızı. Pointerimizde testimize bakalım. Yani metal var mı yok mu? Bakın normal cihaz metale ötüyor. Yani bundaki derinlik mükemmel bir derinlik. Yani 5, 10, 15 santim objenin büyüklüğüne göre. Şimdi şuradan küreğimize de çıkartalım. Bunlar hep test amaçlıdır. Altınımız burada. Şunu şöyle atalım. Şimdi gümüş konumuna geldik. On off düğmesinden açtık. Gümüşü seçtik. Yine aynı şekilde tutuyorum. Bakın arkadaşlar, altın orada. Gümüş konumuna aldığımız için cihaz otomatikman gümüş bölümünü veriyor. Devam ediyorum. Bakın altını es geçti. Gümüşü normal dönüyorum, cihaz atıyor. Yani gümüşü geçtin diyor. Üzerine geldiğinde de sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde dönüyor. Cihazı yine koyduk şu şekilde. Pointerimizi tutuyoruz. Pointerimiz de sesini verdi. Gümüşümüz de burada. Bakın arkadaşlar, yine tekrarlıyorum. Hedef Dedektör 46 senelik firma. Yerimiz, yurdumuz, değişmeyen adresimiz. Yüksek Kaldırım Caddesi No 43, Karaköy, İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben, sabah 9 akşam 8. Telefonlarım açık. Takılmadan telefonla hani soracağınız soruları sorabilirsiniz. Bu ürünü hedefdedektör.com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitli veya PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz, parasını verip alıyorsunuz. Şimdilik iyi günler diliyorum.